Arkadaşlar merhaba. Selin'in bir bilinmeyenli bir denklem yazarken kullandığı sembolik yazılım dilinden bazı örnekler aşağıda verilmiştir. Buna göre sembolize edilmiş bir denklemde bu değer kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şuradaki üç noktadan kastı üç x demek. Şunun anlamı ise bak şuradan gördüğünüz üzere bir tane olduğu için eksi bir demek. Eksi. Bunun anlamı eksi x demek. Şunun anlamı ise arkadaşlar artı bir demek. Neyi eşitmiş bak buradan? üç tane kırmızı çizgi. Yani altı tane kırmızı çizgi ne gelecektir? altı. Şimdi üç x eksi bir eksiyi dağıtırsam artı x eksi bir eşittir altı. Buradan dört x eksi iki eşittir altı ise dört x eşittir eksi iki karşıya artı iki olarak geçerse sekiz. Her tarafı dörde bölersem x ne gelecektir? Bak iki. Benden bu ifadeyi istiyor. Şimdi bunun anlamı neydi? bir x'ti. bir x artı iki istiyor. X zaten iki idi. iki ile ikiyi toplarsan cevap dört.